Evet arkadaşlar, diğer videomuzda ayan bölümü yetişmedi. Buradan devam edelim. Ayanlık aslında çok eskiden beri var olan bir şeydi ama devlet yönetimine karışamıyordu. Çünkü merkez otorite çok güçlüydü. Rahatlıkla devletin yöneticileri o bölgeyi yönetiyordu. Ancak artık merkez otorite bozulunca ayan ve eşraf da o bölgelerin kontrolünü ele geçirdi. Böylelikle arkadaşlar, bir daha söylüyorum, böylelikle ayan ve eşraf o bölgenin vergilerini belirlemeye başladılar. Yani o bölgede ne kadar vergi toplanacağını devlet onlara sormaya başladı. Aynı zamanda devlet kendisi vergi toplayamayacağını anlayınca vergilerin toplanmasında ondan yardım aldı. Yine devlete bunlar gerektiğinde asker ve para yardımında bulundular. Yani kısacası idari, siyasi ve ekonomik alanlarda ayanlar devlete ne yaptılar? Yardımcı olmaya çalıştılar. Ama bunların resmi bir sıfatı var mıdır derseniz İkinci Mahmut dönemine kadar bunlar resmi değil. Ben bu yüzden bunlara eşkıya diyorum. Ya da siz mafya babası da diyebilirsiniz. Ne zamana kadar? Tabii ki ikinci Mahmut'a kadar. İkinci Mahmut hatırlarsanız ileride gelecek senedi ittifakta bunu işleyeceğiz arkadaşlar. Hocam ayanlar hangi görevlerde bulundu derseniz arkadaşlar aslında Osmanlı'da vali demek olan, bulunduğu bölgenin valisi demek olan mütesellimlik, voyvodalık, muhasallık gibi arkadaşlar valilik görevlerinde bulundular. Bunları çok ayrıntıya girmeye gerek yok. Ee, bunlar bulundukları bölgenin nesi oldular arkadaşlar? Ağası oldular. Hani Doğu Anadolu bölgesinde ağalar, toprak ağaları var ya, o gibi düşünebilirsiniz. Ayan ve eşrafı arkadaşlar. Daha sonra ikinci Mahmut döneminde tekrar ayan ve eşrafa döneceğiz arkadaşlar. Hocam bu ayan ve eşraf nasıl zenginledi diye bir soru gelebilir aklınıza, bir anda aklıma geldi. İltizam sistemini unutmayın. İltizam sistemi ile hatırlayın nasıl zengin olduklarını derste anlatmıştım. Şimdi on sekizinci yüzyılda yine karşımıza çıkan konulardan biri ilk kez esham sistemi arkadaşlar. Esham. Esham sistemi. Hocam e, hangi dönemde bu ortaya çıktı? Y K S için önemli değil. Soru olarak da geleceğini tahmin etmiyorum. Normalde arkadaşlar e, birinci Ma-, şey özür diliyorum. üçüncü Mustafa döneminde ilk kez karar alınıyor. Ama arkadaşlar uygulanması bin yedi yüz yetmiş beş birinci Abdülhamit döneminde uygulanmaya başlanıyor. Ama bizim için önemli olan kısmı şu. Esham nedir? Esham arkadaşlar bugünkü, hani daha rahat anlaşılsın diye söylüyorum, kağıt paranın ilk hali. Yani Osmanlı'da ilk kağıt para dersek ne gelecekmiş? Esham sistemi gelecekmiş. Hocam gerçekten kağıt para mıydı bu? Yok. Temsili kağıt para. Siz bugün buna, ben çok anlamıyorum ama bona, bono, borsa diyorsunuz, kağıtlar alıp satışları yapılıyor ya, devlet de yapıyor bu işi. Hani borçlanma yapıyor. Devlet kağıt Ya da çek senet de diyebilirsiniz, yani bir benzeri arkadaşlar. Ama neticede paraya benziyor mu? Benziyor. Bir değeri var mı? Var. Hocam Osmanlı niye esam sistemine geçti derseniz arkadaşlar bu bir iç borçlanma şeklidir. Bugün devletimiz yine borçlanıyor. Örnek verelim, Koçlardan, Doğan Holdinglerden, bilmem nelerden devletimiz zaman zaman e, faizle ne alıyor? Borç para alıyor. Biz buna iç borçlanma diyoruz arkadaşlar. İşte Osmanlı ilk kez borçlandığı sistem esam sistemi. Kaçıncı yüzyıl? on sekizinci yüzyıl arkadaşlar. Osmanlı Devleti nakit para sıkıntısını halledebilmek için on sekizinci yüzyılda neyi getirmiş? Arkadaşlar esam sistemini getirmiş. Hemen burada tekrar edelim. Neyi edelim? Nakit para sıkıntısını Osmanlı nasıl halletmişti? Bu denemelerin vazgeçilmez sorusudur. Bir nakit para sıkıntısını bir nasıl halletmişti? Müsadere sistemiyle halletmişti. İki arkadaşlar iltizam sistemiyle halletmişti. Üç malikane sistemiyle halletmişti. Dördüncü şimdi ne oldu? Esam sistemi, yani arkadaşlar temsili para sistemi ile bu işini halletmeye çalıştı arkadaşlar. Esam sistemini bir daha söylüyorum. on sekizinci yüzyıl arkadaşlar. Hükümdarını bilmeniz önemli değil. Esam sisteminin bir temsili para olduğunu, bir iç borçlanma olduğunu ve hazinenin nakit para sıkıntısının halledilmesi gerektiği için oluşturulan bir sistem olduğunu bilelim. He, bu soruyu nasıl karşılaştırırız gibi bir şeyle de e, zor durumda bırakmayayım sizi. on sekizinci yüzyılda ilk önce iç borçlanma, on dokuzuncu yüzyıldan itibaren de ki göreceğiz on dokuzuncu yüzyılı, o zaman da dış borçlanma yapacağız arkadaşlar. Yani önce içe borçlandık esam sistemiyle, sonra içte ödeyemedik, sonra nereden almak zorunda kaldık? Dıştan almak zorunda kaldık. Arkadaşlar burada Osmanlı Devleti'nin savaş, e, e, özür diliyorum, askeri eğitimiyle ilgili de kısaca birkaç bilgi vereyim burada da. Bunlardan birincisi arkadaşlar, e, bu on sekizinci yüzyılda e, ordumuza subay yetiştirmek amacıyla açılan okullar var arkadaşlar. Subay yetiştiriyoruz burada. Bu Mühendishane-i Berri Hümayun, Mühendishane-i Bahri Hümayun. Diğer kısımlarını bırakalım. Berri Hümayun, Bahri Hümayun'a bakalım. Ben daha önce Bahır'ı hatırlarsanız şifrelemiştim size. Neydi? Bahriyeli yarim var diye. Arkadaşlar ne vardı? Türkü vardı. Bahriye, Bahriyeli yarim ne demekti? Denizci yarim var demekti. O zaman Bahriyeli yarim ne demek? Ya da Mühendishane-i Be, şey, Bahri Hümayun ne demek? Ee, deniz subayı yetiştiren okul demek. Mühendishane-i Berri Hümayun ne demek arkadaşlar? Bu da e, kara subayı yetiştiren okul demek arkadaşlar. Bu arkadaşlar askere eğitim verme amaçlı. Bir de Avrupa'daki savaş teknolojilerini, yani çünkü Avrupa'da sürekli savaş teknolojisi gelişiyor. Onun için yeni kurumlar açılmış. Osmanlı'da arkadaşlar savaş teknolojisini geliştirmek için Sürat Topçuları Ocağı'yla Humbaracı Ocağı'nı açmış arkadaşlar. Benim özellikle arkadaşlar not olarak vereceğim çok önemli bir şey var. Daha önce anlattım ama on sekizinci yüzyıl ıslahatlarını hangileri kesintiye uğratmıştır? Bakın on sekizinci yüzyıl ıslahatlarını hangileri? bir. Patrona Halil isyanı. iki. Vak-, Vakayı Vakvakiye olayı. üç. Arkadaşlar Kabakçı Mustafa isyanı. Şimdi on sekizinci yüzyıl ıslahatlarını kesintiye uğratan iki tane isyan var arkadaşlar. Birincisi Lale Devri'ni bitiren Patrona Halil isyanı. İkincisi de arkadaşlar her ne kadar bin sekiz yüz sekizde gerçekleşmiş olsa da, yani on dokuzuncu yüzyılda olan bir olay olsa da biz hatırlayın ne yapmıştık? üçüncü Selim'i ne olarak almıştık? on sekizinci yüzyıl olarak almıştık. O yüzden kabak kimin başına patlamıştı? Selim'in başına patlamıştı. O zaman ne diyelim? on sekizinci yüzyıl ıslahatlarını kesintiye uğratan iki tane isyan var. Birincisi Lale Devri'ni bitiren Patrona Halil isyanı. İkincisi de neydi arkadaşlar? üçüncü Selim'in döneminde gerçekleşen ve tahttan indirilen neydi? Kabakçı Mustafa isyanıydı. Ben burada bir parantez daha açayım bir cümleyle. Vakayı Vakvakiye'yi unutmayın demiştim. Hatırlıyorsunuz. Çınar olayıydı. dördüncü Mehmet döneminde gerçekleşmişti hatırlıyorsanız. Ne olmuştu? Burada bir hükümdar değişikliği yoktu. Hatırlayın dördüncü Mehmet kendinden istenen devlet adamlarını verip kendi canını kurtarmıştı arkadaşlar. Benim burada size söyleyeceğim bir de arkadaşlar kültür medeniyet kısmında sanat kısmı var. Karşımıza gelecek olanlardan biri. Özellikle on sekizinci yüzyılda minyatür sanatçısı var arkadaşlar. Minyatür sanatçısı. Minyatürü daha önce anlatmıştım. Tekrar konuya girmeyeceğim. Orta Asya'dan beri, Uygurlardan beri minyatürden bahsediyorum. Selçuklularda bahsettim. Burada da bahsetmeyeyim, vaktimiz geçmesin. Levni. Levni minyatür sanatçısıdır. Dikkat edin, soru olarak gelir. Kaçıncı yüzyıl? on sekizinci yüzyıl. Lale Devri'nde özellikle yaşamıştır. Yine Lale Devri'nin ünlü şairi var arkadaşlar. Şiir alanında çok ünlüdür. Nedim arkadaşlar. Zaten Lale Devri patronal isyanı ile beraber o da öldürülmüştür arkadaşlar. Üçüncü olarak da arkadaşlar yine bu dönemde de hatırlarsanız Batı örnek alındı, Avrupa örnek alınarak yapılan bir eserimiz var. Nuru Osmaniye Camii arkadaşlar ya da külliyesi. Nuru Osmaniye Camisi ya da külliyesi Avrupa tarzında yapılmış ilk örnek eserimiz. İlk örnek eserimiz. Ben bu üçünün özellikle Nuri Osmaniye Camisi'ni kesinlikle bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Nuri Osmaniye Camisi'ni birinci Mahmut başlatmış. Yalnız ölünce üçüncü Osman bunu bitirip kendi ismini üçüncü Osman'ın yap, bitirdiği için de Nuri Osmaniye Camii olarak adlandırılmış. Hocam buna niye biz Avrupa tarzı diyoruz? Çünkü Avrupa'da Lale Devri'nden itibaren hatırlayın Barok tarzı mimari anlayışı gelişmişti. Bu barok tarzı nedir hocam? Ee, ihtişamlı, gösterişli yapıların yapılması. Arkadaşlar bizde buna şey denir. Ne? Ee, abartma sanatı ya da e, müthiş bir gösteriş, muhteşem bir eser ortaya çıkarıp güçlü olduğunu dünyaya ne yapmaya çalışıyorsun? Göstermeye çalışıyorsun. Yani kısacası şunu da söyleyelim. Vaktimiz de bitiyor zaten. on sekizinci yüzyılda minyatür alanında Levni, Şiir alanında Nedim ya da şair Nedim, bir de Batı tarzında yazılan ilk eser Nur Osmaniye Camii. Bu son verdiğim bilgiler e, size verdiğim notlarda yok. Daha sonra bunları sonuna eklersiniz arkadaşlar. Kolay gelsin. Arkadaşlar bundan sonraki videomda on sekizinci yüzyılla ilgili örnek sorular hazırlayacağım. Ve oradan on dakikada ya da yirmi dakikada bazı sorular çözeceğiz inşallah.